Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz. Bugünkü haritamız arkadaşlar yeni harita. Bugün de konum arkadaşlar. Neden yeni kanal? Yanımda bugün kimse yok arkadaşlar. Sonradan konuklar alır mıyız bilmiyorum. Ortaya gideyim. Güzel bir şeyler kapayım arkadaşlar. Hadi inşallah 19 saniyede sayıyor geri. Ortadan sonra arkadaşlar nereden çıkalım? Bakalım abi. Şuradan çıkarım ben arkadaşlar. Ya da şimdiden mi çıksak? Ne diyorsunuz beyler? Yok, ortaya gidelim, bir şeyler alırız belki ortadan derken ortaya çok geç kaldım. Ortaya vallahi çok geç kaldım ama herkes öyle geç kaldı arkadaşlar. Gapple al. Şu çakmak taşını al, kaç. Şimdi arkadaşlar konuma birazdan başlayacağım fakat şu arkamdaki git abi, dur dur dur, ödüm kopuyor, dur. Bir kılıç çıkarsa arkadaşlar vurabileceğim bir şey çıktığı an adamları çatır çutur döveriz abi. Olta çıktı beyler. Allah kahretmesin, dur. Dur dur dur, yanlış şeye girdik. Hadi kılıç, aynen, nice. Tamam, nice abi. Şunu at, şunu, şunu giy. Şunu giy, tamam arkadaşlar. Hazırlandım arkadaşlar. Şimdi şu adamı alayım. Direkt senin o hiçbir şey bana lazım değil galiba. Ama sen buraya gel. Seni almak istiyorum. Dur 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 dur. Ne çıktı buradan? Hiçbir şey almamış. Arkadaşlar şimdi neden yeni kanal açtım? Bunu da söyleyeyim hemen. Çünkü arkadaşlar adamlar ölüyor şimdi. Çünkü arkadaşlar artık ne bileyim Play Game'den de sıkılmaya başlamıştım. Gel buraya lan, lanet olsun. Hadi aldım adamım. Hop abi, bir de neyle almışım. Adamlar yok. Hemen şunu giy şöyle. Okey. Okey baby. Şunu da şöyle yap. Şöyle yap. Şunu at. Şunu şöyle birleştir. Şunu giy. Şunu şöyle yap. Şunu at. Tamam abi. Nice başladık arkadaşlar. Güzel başladık şu anlık. Adam da kestik. Ödüm de kopmuyor değil arkadaşlar. Şu oltayı alalım. Şunu al, şunları al abi. Tamam. Gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar artık sıkılmıştım ve cidden bırakmak da çok istiyordum. Yani yeni kanal çok çok istiyordum açmak arkadaşlar. Kafalığımızı da değiştirelim şöyle. İyi bir setimiz var yine de arkadaşlar. Yani öyle dandirik bir setimiz yok fakat işte kanal açmak istiyordum arkadaşlar ve Mert ve oyundan sonra Play Game büyüyecek zannederken yine arkadaşlar büyümedi. Yani umduğum şeyler olmadı.
Ve ben de dedim Mert niye duruyorsun, yeni bir kanal aç madem. Böyle dedim ve arkadaşlar yeni bir kanal açma kararı buradan geldi. Adını arkadaşlar birçok kanalda baktım, ölçtüm, biçtim. Sadece arkadaşlar böyle güzel bir ad bulabildim. Yani daha da güzel adlar yok arkadaşlar. Yani mesela dedim artık ne İngilizce olsun ne Türkçe olsun, yani kendi adımı koyayım daha iyidir dedim. Böyle bir şey yaptım ve kendi adımı koyarak bir de sonuna videolarımızın kaliteli olduğuna güvenerek HD yaptım arkadaşlar. Sizler de inşallah beğendiniz, inşallah güzel karşıladınız. İnşallah yani. Birazdan ortaya gidip arkadaşlar Diamond Sword yapabiliriz. Dediğim gibi inşallah arkadaşlar sizlerden beğenmişsinizdir bu yaptığımı. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten PlayGame'de öyle açıklama yapmadım arkadaşlar. Zaten açıklama yapacak durum yok ki. Açıklamada yapayım arkadaşlar bence. Ben direkt kanaldan arkadaşlar dedim işte yeni kanalın linki diye şeyimi paylaştım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yeni kanalın linkini açıklamaya koyarak arkadaşlar böyle intromuzu koyarak şey yaptım arkadaşlar. Gelen videolarımızı beğenenler arkadaşlar geliyor zaten, açık açık belli bir şey, daha da bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında. Ve güzel olduğunu da düşünerek inşallah bu kanalımız büyüyecek diyerek arkadaşlar şuradan şöyle nereden çıktık geldik biz? Şuradan mı geldik? Bakalım abi. Şuradan mı gelmişiz? Abi ileride chest var fakat ben hep burada karıştırıyorum arkadaşlar her yeri. Gapple of of harika şeyler çıktı. Arkadaşlar şu anlık iyi setimiz var. Az kişi kaldık. Adam kesemedim hala. Bir türlü adam kesemedim, anlamadım arkadaşlar. Yani adam bulamıyoruz ki adam keselim yani. O da var şimdi. Şuradan ne çıkar abi? Buradan da bir şey çıkmadı. Buradan ne çıkar abi? Elmamızı alalım. Şuradan bir çıkalım abi. Buradan mı çıkıyorduk? Bilmiyorum, unuttum her şeyi. Her şeyi birbirine karıştırdım arkadaşlar. Abi buraya gelelim bir de. Bakalım burada abi buraya gelmişler ya. Buraya gelmişler. Ağlak girdi. Şimdi abi şu taraftan gidelim. Bak bu tarafta bu var. Pantolonumuz da zaten varmış. Kafalığımız yok sadece arkadaşlar. Full iron olmak için kafalığımız eksik. Olamaz, olamaz. Kafalık bulmam lazım. 9 kişi kaldık arkadaşlar ve artık ben de yavaş yavaş buradan çıkıp gideyim bir tane ne derler diamond kılıç yapayım gelim arkadaşlar.
Kimler varmış? Abi internetim nasıl şu anlık? Adım arkadaşlar Mert HD, MertKaanHD. İnternetim 4 çekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık hafif bir lag da var. Ben de diyorum niye lag var. Abi adam adam yok. Hemen Diamond Sword'umuzu yapalım. Ben kaçayım beyler. Abi yapamadım la. Bir Diamond Sword yapamadık. Şimdi arkadaşlar tamam, her şeyimiz, setimiz falan yerinde. Bu oyunu kaybedeceğim diye geliyor. Çünkü adamlar herkes öldürüyor abi. F3A'da çekemiyoruz. Nice. Niye abi? Anlamadım. Adam var abi orada. Gidelim alalım adamı. Gel buraya bab. Gel buraya, gel buraya. Neredesin my friend? Gel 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 gel. Gel buraya lan. Heh. Tamam beyler, çok iyi Katniss attık. Harika Katniss attık. Ha, elma çıktı. Abi bak 4 tane daha gidip elmas bot yapabiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar, ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz? O önemli benim için. Arkadaşlar yani bir de of. Bir de arkadaşlar mesela 3'e basıyorum, biraz geç açılıyor. Anlamıyorum neden. Arkamda team takım var abi. Gördünüz mü bilmiyorum siz ama. Abi ne yapacağız şimdi? Biz mal mal böyle geziyoruz. Ama oha lan, bak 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 bak, baga bak lan. Oha, gördünüz mü arkadaşlar? Yani buralar şeymiş, blok gibi bir şeymiş. Oha lan. Yuh yuh. Ortada adam mı var mı lan? Şş. Allah cezanı versin. Adam geliyor. Abi hadi da. Beyler gidip dalacağım. Bakın valla dalacağım. Ama arkadaşlar neden dalmıyorum biliyor musunuz? Şimdi gideceğim arkadaşlar, dalacağım. Orada ikili time alacak, sinirleneceğim. Ya bari deathmatch'e kalayım abi ya. Yani deathmatch'e kalayım bari ki abi şu anlık da yani üçlü timler mi bunlar yani, ne yapayım abi? Üçlü timlerse hiç deathmatch'e kalamam yani, bunu da açık açık söyleyeyim. Çünkü abi adam nedir? Çünkü abi adamlar bizi cicileyecek. Yapacakları bir şey yok. Yani abi güvenmiyorlar kendilerine. Tamam, ben yanıma konuk aldım arkadaşlar. Hep timli gezmeyeceğiz. Karışacağız. Sadece deathmatch'te team olacağız. Ben de diyorum abi gidin bir tane adamı öldürün. Deathmatch'te gelin ikiniz team olun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Sıkıntı yok yani. Hatta dalacağım abi. Hatta dalacağım. Neredesiniz lan? Gelsenize oğlum. Arkamda da değiller. Neredesiniz oğlum? Yürek yedim lan.
Abi neredesiniz? Vallahi beyler hiç uğraşamam. Aa, ölmüş bir kişi. Hadi lan, Deathmatch'te inşallah ikili team yoktur. İkili team gebermiştir inşallah. Bilmiyorum abi. Hadi bakalım, Deathmatch başlıyor. Başarılar Mert. Haydi inşallah kazanacağız arkadaşlar. Çarkları da şöyle düşüreceğim. Çarkları da şöyle düşüreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, gel buraya gel. İkili inşallah arkadaşlar ikili team değildir. İkili, ben zaten eğer ikili team değillerse birisinden team olmak isteyeceğim arkadaşlar. Değillerse de sıkıntı yok. Hadi abi, deathmatch başlayacak birazdan. Hadi abi başlasın. Bu arada arkadaşlar yemeğimizi yiyelim de acıkmayalım. Bence bunu yiyelim. Bence bunu yiyelim abi. Hadi bakalım. Neredesiniz? Gelin buraya, gelin gelin gelin. Başlıyor arkadaşlar deathmatch. Team olalım kardeş. Bak bak bak, ikisi de bana mı bakıyor? Team olalım, team. Hadi bakalım arkadaşlar, team olabilecek miyiz adamdan? Adam bilmiyorum şimdi team olacak değiller ya. La özürlünün oğlu la. Özürlünün oğlu lan. Sen kimsin bana dalıyorsun? Sen kimsin bana dalıyorsun gerizekalı? Gel lan buraya, sen gel lan buraya. Abi adam alacak beni. Abi adamlar alacak beni derken aldılar bile arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yapacak bir şeyim yoktu arkadaşlar, ikili teamlerdi ama epey bir canlarını indirdim adamların da arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. İkide bir de drop da giriyor, anlamıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Son iki video, yani Survival Games'in ikinci bölümünde de arkadaşlar saat dilimlerini göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bakın onlar da bot yapmış Diamond. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.